Bir tanesi aslında keşke hocalar bunu sorsa biz de tak diye cevabını verip derslerden başarılı olsak dediği konulardan bir tanesidir. Bu videoda da sizden beklentimiz aslında siz olsaydınız ne sorardınız? Karşılığını bu cevapları burada elde edebilmek. Bugüne kadar bizim aslında YouTube sayfamızdaki oynatma listelerine girerseniz orada algoritma programlama sınav soruları başlıklı bir video serisine karşılaşacaksınız. Bu video serisinde 40 tane farklı sorunun sorulduğunu, daha önceki sınavlarda 40 farklı sorunun sorulduğunu görmüş olacaksınız. Bu sorularda da aslında hem bazıları algoritma programlama 1, bazıları algoritma programlama 2 dersinde sorulmuş sorular olarak karşınıza çıkıyor. Bazıları diğerlerine göre biraz daha zor, bazılarının çok daha temel ölçümleri, temel özellikleri, temel yetenekleri ölçtüğünü görmüş olacaksınız. Bu videoda sizden şunu istiyoruz. Siz algoritma programlama 1 dersinin final sınavında soru soracak olsanız nasıl bir kodlama sorusu sorardınız? Sizden bunu bekliyoruz. Öncelikle bu soruyu belirtmenizi, ardından da bu sorunun cevabını vermenizi istiyoruz. Gene benzer bir süreç takip edeceğiz. Bu süreç içerisinde de siz sizden önce sorulan yorumları göz önünde bulundurarak sorulmuş olan soruları tekrardan sormayacaksınız. Bizim bu oynatma listemizin içerisinde yer alan soruları sormamanız gerekiyor. Gerçekleştireceğiniz sorularda şu özelliklere dikkat etmeniz gerekiyor. Algoritma programlamanın sonu yok ama biz burada çok daha temel yetenekler üzerinden ilerlemeye çalışıyoruz. Onun için algoritma programlama bir final sınavında sorulabilecek soru tarzındaki bileşenleri burada sizden görmek istiyoruz. Bunlar da nelerdir? Değişkenlerin, operatörlerin nasıl kullanıldığı, kontrol ifadelerin sorular içerisinde nasıl sorulabileceği, döngülerin, diziler ve fonksiyonlarla alakalı maksimum sorular sizden bekliyoruz. Bir sorunun içerisinde bu 5 bileşenin hepsi de kullanılabileceği gibi sadece tek bir bileşende kullanılabilmesi bizim için önemli. Soruyu sorduktan sonra altına da o sorunun cevabını da vermenizi istiyoruz. Bugüne kadar yaptığımız gibi hem o sorunun akış şemasını hem de bu dönem aslında aldığınız gibi algoritma programlama bir dersinde size gösterildiği gibi Java programlama dilinde onun kodlamasını da gerçekleştirmenizi bekliyoruz. Şimdiden yapacağınız katkılar için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.